Son dönemin en çok konuşulan isimlerinden olan Hande Erçel ve Hakan Sabancı aşkı dillere destan oldu. Ünlü oyuncumuz Hande Erçel, sosyetik Hakan Sabancı ile beraber restoranda yeni görüntüsünü paylaşım yaptı. Hande Erçel ve Hakan Sabancı aşkı tam gaz devam ediyor ve aşklarından geriye muhteşem fotoğraflar kalıyor ve fotoğrafları sizlerle paylaşım ediyoruz. Sizler de yeni bilgiler almak için kanalıma abone olup bildirim butonlarını açmayı unutmayın.